Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Huntrix kızlar olarak, yani ben Mira'yım. Mira olarak buradaki şeyleri tamamlayacağız arkadaşlar. Buradaki böyle çok zor gözüküyor ama tamamlayacağız yani. Gösterelim. Düşüyordum resmen. Burada itme var arkadaşlar. Çok dikkatli olmalıyız. Çok dikkatli. Çok çok. Ve bugün biliyor musunuz? Bakın yanımda biliyor musunuz? Enşko var. Enşko.
Ben yani buyum olan. <laughs> Karakterimi çok komik yapmışım değil mi?
Aa evet. Buradan gitti. Karakterini çok komik yapmış arkadaşlar. Adını da Malinka koymuş. Malinka. O nasıl bir ad ya? Malinka. Arkadaşlar itme var. Çok dikkatli olmalıyız ya.
Ya çabuk gidiyorum ben seni geçiyorum. Ay burada nereye gidiyor?
Evet, sen beni geçiyorsun. Sakın düşmeyeyim ya.
Ya.
Sen komik yapmışsın karakterini. Herkes düştün ya.
<laughs> Ay düştüm ben. Ay.
Düştün.
Yeniden başlayacağız arkadaşlar.
Artık yapacak bir şey yok yani o orada.
Ya birisi de düştü değil mi?
Evet, birisi de düştü.
Siz takımdan, ben takımdan hiç kimse düşmedi.
Hadi ne olur.
Ya buna bakın, buna bakın, buna bakın, buna bakın.
Burada da ben varım.
Ben varım.
Ben varım ya. Ne oldu? Bu mu? Oo, buymuş, aferin sana kız. Gaja, Gaja. Gaja diye bir ad mı olur? Çok.
Ya ben arkadan mıyım?
Arkadaşlar zıplamayıma bakın, zıplamam.
Baksana.
Çok güzel ya.
Ben neredeyim? Arkada mıyım?
Sen çok arkadasın ya sen. Oo kız sen harikasın.
<laughs>
Ne güzel duruyorsun ya. Yeah. Oo kız düştü ya. Yazık. Yazık. Vallahi yazık. Ay evet.
Ya buradan bakabiliyoruz.
Oradan bakabiliyoruz. Sen çok arkadasın. Çok çok. Robux, Robux, Robux. O neydi ya? Ben niye öyle yaptım? Arkadaşlar zıplamak çok güzel ya. Rumi'yi çok seviyorum arkadaşlar. Rumi. Yani Rumi ne ya? Mira'yı. Mira'yı çok seviyorum. Mira. Mira yok ha bak. Mira yok. Mira. Mira'yı çok seviyorum. <laughs> Evet.
Ya.
Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Nereden gideceğim ya? Ben çok korkuyorum.
Bence burası ya. Bismillah. Hayır.
Ben bu arada neredeyim?
Sen gitmişsin. Beni bırakıp gittin ya. Sen neden kendini soruyorsun bana diyorsun? Sen zaten biliyorsun kendini, bana şaka yapmak istiyorsun değil mi?
Ancak seni görmüyorum ama ben. Seni hiçbir arada görmüyorum. Neredesin sen?
Ne olur arkadaşlar ya. Ha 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 ha. Ha. Allah benim cezamı vermesin ya. Ya öp. Benim kanalıma abone olanlar yok. Benim kanalıma neden abone olmuyorsunuz? Bebek şeklinde girdim arkadaşlar ben. Bakın zıplayınca çok güzel oluyor ya.
Ya bu zıplamak bozulmuş mu ya? Yine düştüm onu zıplamak yüzünden.
Evet. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ki yine Emişko düşmüş ya. Zaten kendisi de bile dedi.
Neyse.
Gidiyor musun? Ne olur aman bir düşsen bak var ya. Hop. Zıpladık.
Arkadaşlar, ay benim takımım çok az. Senin takımın çok güzel.
Oo, oo, erkek sağ. Benim takımım evet çok güzel. Oh oh oh. Evet artık bildik ki buradan gidiyoruz. Benim takımımlardan birisi düştü arkadaşlar. Yazık yazık.
Birisi de düşmüş.
O ne?
Ya ben bir daha düştüm.
Buradan oradan hile mi varmış? Oo.
Hayır. Buraya gitme.
Bak.
Buraya gitme. Düşeceksin. Bak diyorum sana.
Gördün mü? Gördün mü? Ne oldu? Peki düşmüştün.
Ancak oraya gitme, tamam mı? Oh.
Gördün mü ben?
Bak şu karaktere. Bakın.
Evet.
Evet.
Bu benim karakterim. <laughs>
Ya sen kazanmış mısın bu oyunu?
Evet kazanmıştım ben bu oyunu. Hadi hadi.
Yok, ben çıkacağım artık. Kazanamıyorum.
Tamam be. Çık. Çıkarsam çık. Yaparak yine ikisi bir düştü birileri arkadaşlar. Arkadaşlar ben sonda gitmeyeceğim. Çünkü arkadaşlar ben birden beni itirler diye.
Ya da ben giriyorum. Biri giriyorum.
Evet evet.
Burada yani buradayım ben bu.
Oo arkadaşlar şuralarda ölçelim.
Bu ne? Ay ona basma, ona basma. Buna gidip bakalım ne olacak.
Buna mı gideyim?
Aa, ne yani?
Aa, ne yani? Ne şuradan şuraya mı gideceğim ben ya? Bunu ben kankimle oynamıştım arkadaşlar. Zaten şuradan gidiyoruz. Nasıl da tırmanıyorum ama.
Oh. Buradan hilemi kullandım ve geçeyim. Hop.
Ne kadar kaldı baksana.
Evet ya. Hop.
Burası birazcık zor yani.
Neyse buradan çıkalım artık. Bacık yapalım gidelim. Hayır gidelim ya. Ne diyorsun?
Neyse.
Trollü orası. Ben buna gideceğim. Ben buna gideceğim. Hop.
Hiçbir şey yok.
Aa dur ya, ben bu oyunu kankimle birlikte oynamıştım. Ancak videoya çekmemiştim arkadaşlar. Değil mi? Ben bunu Elnur kankimle oynamıştım.
Hı hı.
Çok güzeldi valla.
Ne?
Yay. Ne diyeyim? Yani orta.
Kızgın oyna.
Orta. Yani çok biraz zor. Nasıl da tırmanıyorum? Bu ne tırmanmak ya? Rezil oldum herkese. Ya. Böyle tırmanıyorum işte. Ne yapayım ki arkadaş?
Yürüyüşünü var ya, ben çok seviyorum. Baksana.
Bak. Oo, merdiven gibi koymuşlar ama birden korkuyorum ki
Şimdi zora girsene, zor zor zor.
zor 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 arkadaşlar, zor. Aa, buradan nasıl gideceğiz peki? Aa, bu ne? Arkadaşlar Mira, bu ben miyim? Gerçekten bu ben miyim? Aa, yanlış galiba. Of. Çok zor olsa da başarmalıyız arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar, Mira'nın bu kadar gücü. Rezil oldum. Mira'nın bu kadar gücünden rezil oldum arkadaşlar. <laughs> Birazdan kutumuzu açacağız arkadaşlar. Biraz beklemeliyiz. Çünkü hala 3 dakika var. Oo.
Oo ne güzelmiş. Hayır, zıplamadı.
Hayır.
Çıkamıyor.
Arkadaşlar oradan çıktım ben. Çünkü orası birazcık on en şeyde yani koyacağız en sonda. Ne? Malzeme. O arkadaş.
Aa, burası en sevdiğim yer. Buraya ben geçsem mi?
Arkadaşlar burayı benim kankim zaten oyundan çıktı arkadaşlar. Yazık. Neyse. Hayır geçemez. Böyle. Arkadaşlar bu arada biz Azerbaycanlıyız.
Ben geçerim.
Bu arada biz Azerbaycanlıyız çıkmazmış. Biz Azerbaycanlıyız arkadaşlar bu arada.
Aslında ne taraftan gideceğimizi biliyorum ben.
Oo, ne taraftan?
Haha, mavi tarafa git. Mavi tarafa. O tarafa. Ay buna. Ay nereye gidiyorsun ya?
Hı.
O.
<laughs> Buraya mı?
O. Hı hı.
Evet.
Ya.
Ne tarafta?
Aa, oraya.
Bak düzgün de ya. Doğru de.
<laughs> Ay buraya sanırım burasıdır. Sanırım buraya.
Evet arkadaşlar, geçiyoruz şuraya. Bilmiyorum nereden geçeceğiz ya. Of ya, nereden geçeceğiz ya biz? Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların devamı için abone olup like atarsanız bu tarz videolar devam edecek. O zaman hoşça kalın, güle güle.